Alo, buyurun Şevval Hanım.
Alo Selim, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ne diyecektim? Selim, seninle bir şey görüşmek istiyorum bu akşam. Mühim bir şey.
Olur, ofise buyurun isterseniz.
Yok, ofis olmaz. Özel konu. Dışarıda güzel bir yemek yiyelim bence. Sekreterim seni arayıp adresi verir.
Tabii. De, affedersiniz, konu neydi?
Konu Ceren. Ceren hakkında konuşmak istiyorum seninle.
Nasıl yani, Ceren Hanım'a kötü bir şey mi oldu Şevval Hanım?
Yok yok, merak edecek bir şey yok. Hayırlı bir iş diyelim. Akşama görüşürüz.
Ceren'den uzak duracaksın. Anladın mı beni?
Ne halt edeceğim ki ben şimdi? Şevval Hanım.
Hoş geldin. Gel şöyle otur. Selim, sana ne kadar önem verdiğimi, şirkette herkesten ayrı tuttuğumu biliyorsun. Bu akşam sana anlatacaklarım aramızda kalacak. İyi dinle beni.
Ceren hoş geldin.
Merhaba Selim Bey.
Çok özür dilerim, seni böyle apar topar çağırdım. Sağ ol, kırmadın geldin.
Aslında meraktan geldim. Birdenbire uzaklaşıp yokmuşum gibi davranmanı belki açıklarsın diye. Hoş artık bir önemi kalmadı ya.
Gerçekten bunu istediğimi mi zannediyorsun? Nasıl desem? Abin bazen fazla korumacı olabiliyor.
Kenan mı? O mu söyledi benden uzak durmanı?
Söylese iyi. Bildiğin tehdit etti.
Tehdit mi etti? <laughs> Yok artık, daha neler.
Hem de öyle sıradan bir tehdit değil. İlk başta araba yarışına çağırdı. Ardından...
Anladım. Anladım, bu tam onun tarzı bir şey. Ama hakkı yok ki böyle bir şey yapmaya. Niye bana daha önce söylemedin? Kim olduğunu zannediyor o ya? Kiminle ne yapmak istediğime ben karar veririm.
Tamam Ceren, sakin ol, tamam.
Allah'tan halam durumu fark etti de bana cesaret verdi. Yoksa ben hayatta seninle konuşamazdım abinin korkusundan.
Halam mı?
Şevval Hanım senin başkalarının emri altında olmandan hiç hoşlanmıyor. Özgürce davranmanı istiyor. Halan senin iyiliğini istiyor Ceren. Farkına var bunun.
Bana mı anlatıyorsun? Halam kendinden başka hiç kimse için en iyisini istemez.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Biliyorsun doktorların senin için daha önce verdiği bir rapor var.
Ne demek istiyorsun sen?
Yani sen de biliyorsun akıl sağlığınla ilgili verdikleri bir rapor.
Deli raporu. Açıkça söyle, korkma. Söyle, deli raporu. Evet, deli raporum var benim. Ama hiç düşündün mü acaba kim beni delirten? Acaba o raporu bana verdirmek için bana neler yaptılar hiç düşündün mü?
Ceren tabii ki öyledir. Ben ona bir şey demedim. Senin de haklı tarafların vardır ama...
Ama ne?
Ama sen de biliyorsun. İstese halam bunları aleyhine kullanabilir.
Bir de abimin seni tehdit ettiğini söylüyordun değil mi? Peki senin yaptığın ne? Aynısı değil mi? Merak etme. Zaten beni halamdan koruyabilecek hiç kimse kalmadı. Abime göre annemin hasta emanetiyim. Halama göre aile ağacının çürük elması. Muhtemelen sana göre de zayıf halde gönlünü sana kolayca kaptırabilecek zavallı bir kadın.
Hiç de öyle değil. Bence sen güçsüz ya da zavallı bir kadın değilsin.
Zahmet etme, halama sorun çıkarmayacağım. O ne isterse onu yapacağım. İyi akşamlar.